Refakatçi evimiz on sekiz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde hizmete başladı. Açıldığı ilk yıl beş yüz misafirimizi, son iki bin yirmi dört yılımızda bin beş yüzden fazla misafirimizi, toplamda da dört bin iki yüzden fazla misafirimize hizmet vermiş bulunmaktayız. Refakatçi evinde Mersin merkez dışı ilçelerde ve Mersin merkez ilçelerinin kırsal mekan mahallelerinde ikamet eden hasta ve hasta yakınları kalabiliyor.
Hı hı.
Kamu hastanelerinde ve üniversite hastanelerinde tedavi görmeleri gerekiyor. Eğer hastamız on sekiz yaşın altındaysa ve iki refa veya engelli belgesi varsa eğer iki refakatçi, on sekiz yaşın üzerindeyse eğer tek refakatçi eşlik edebiliyor.
Hı hı.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaları gerekiyor. Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kimlik kartları, ikametgah belgeleri ve hastane evrakları ile beraber giriş yapabiliyorlar. Ee, burada sabah kahvaltısı, akşam yemeği, e, psikolojik sosyal destek hizmeti ve otelle hastane arasında servis hizmeti sunuyoruz misafirlerimize. Ee, aynı zamanda mutfağımız da var. Ee, istedikleri zaman kendileri yemek yapabiliyorlar. Zaten normal bir otel odası standartında bir oda veriyoruz. Ee, içerisinde buzdolabı olan, kliması olan, işte televizyonu olan, soğuması, ısıtması her şekilde mevcut olan e, her misafirimize de kendine ait bir oda sunuyoruz. Burada kalmak isteyen misafirlerimizi burada konaklatmak isteriz. Bir aile ortamı sunuyoruz. Sıcak ve rahat bir ortam sunuyoruz. Ee, daha önceleri misafirlerimiz banklarda kalıyorlardı, arabalarda yatıyorlardı, gidiş geliş yapmaya çalışıyorlardı. Ee, bunlar artık son buldu. Biz Refakatçi evinde tüm misafirlerimizi ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ee, çok memnun kaldıklarını belirtiyorlar. Biz de ellerimizden geldiği kadar onları memnun bir şekilde ağırlamaya, memnun etmeye çalışıyoruz. İyi bir şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Ee, burada arkadaş oluyorlar misafirlerimiz. Çünkü aynı e, ilçelerden geliyor çoğu misafirimiz. Hemşeri oluyorlar, tanıdık çıkıyorlar e, ve burada da iletişime, görüşmeye devam ediyorlar. Hem burada hem sonrasında.
İki buçuk senedir kalıyoruz. Gelip gidiyoruz. İşte ondan sonra burayı öğrendik. Buraya geçtik. Buraya gelince rahat ettik. Sabah kahvaltımızı veriyor, akşam yemeğimizi veriyor. Servis götürüp getiriyor. Geçen sene biz kırk beş gün kaldık. Bir otelde kalsak, bir ev tutsak nereye patlardı bize? Burada hiçbir şey vermeden Rahat, evimiz gibi kaldık, yedik içtik.
Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz belediye başkanımıza, burada görev yapan arkadaşlara. Maddi açıdan bize buranın faydaları çok oldu. Orada olsak belki gelecektik, belki gelemeyecektik. Tedavimize belki gelecektik, belki gelemeyecektik. Bura olmasa. Bura olunca her zaman gelip gidiyoruz. Hiç bir şeyimiz yok, tedirginliğimiz yok. Evimiz gibi gelip gidiyoruz.
Refakatçi evi olmasaydı evimize giderdik. Zor olur ama yapacak bir şey yok. Biz evimize gitmeyen hastamızın durumu kelleşir diye. Her konuda desteği var, servisimiz var, yemeğimiz var, çayımız var, hizmetimiz var, temizlik personeli ilgileniyor. Her konuda anlaştılar yani. Büyük seçilimiz vasıtasıyla burada bir konaklama yeri açtığı için böyle milletimize, Mersin'deki genel halkımıza böyle hizmetli sunduğu için çok teşekkür ediyorum.